Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu hesap tanıtımı. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beşin son hesap tanıtımı diyebiliriz arkadaşlar. Artık bir sonraki hesap tanıtım iki bin yirmi altıda olur. Ve iki bin yirmi beşin son hesap tanıtımı kendi hesabım olacak arkadaşlar. yedi yıllık emek hesabı. iki bin on sekizde başladığım Free Fire oyununda arkadaşlar tek hesap kullandım. Tek hesapla oynadım. Ve o hesabımın arkadaşlar şu anda son halini sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar hesabım Prime sekiz. Hemen başta ilk başta bir göstereyim arkadaşlar. Şimdi ama şaşıracağınız bazı noktalar var arkadaşlar. Prime sekiz diyoruz. Hemen şöyle bir liderlik tablosu dediğimde, şöyle tüm zamanlar dediğimizde arkadaşlar sadece iki yüz bin elmas yüklendiği gözüküyor. Ama hesabıma bir milyondan fazla elmas yüklendi arkadaşlar. Bu nasıl oldu diyeceksiniz. Yaklaşık üç dört yıldır arkadaşlar, hatta net üç yıldır içerik partneriyim. Yani geçmişte arkadaşlar ödüller yüksekti. Aylık kırk K elli K ödül alıyorduk arkadaşlar Garena tarafında. Bu elmasları hepsini hesabımızda harcıyorduk. Yani şu anda arkadaşlar ben elmas yükleyemedim. Neden yükleyemedim? Çünkü Garena gönderdi. İçerik partneriydim. İşbirliği adı altında çalışıyoruz. Ee, bir sürü arkadaşlar mesela etkinlik var. Etkinlik geliyor. altı K, yedi K elmas gönderiyorlardı. O altı yedi K elmasları da arkadaşlar o etkinliklerde harcıyorduk. O yüzden arkadaşlar benim para verip yüklediğim iki yüz K kadar bir elmas var. Zaten bu da benim Prime sekiz olmama yetti arkadaşlar. Ama hesaba bir milyondan fazla elmas yüklenmiştir. Tabi hesaplamadığımız için net hesabı da bilmiyoruz. Şimdi şöyle profile gelelim. Profile geldiğimizde hesabım seksen beş level arkadaşlar. kırk iki bin sekiz yüz kadar da bir like'ı var. Neyse çok konuştuk arkadaşlar. Hesabımız sekizinci sezondan açık arkadaşlar. Şimdi hemen profili de gösterdim sizlere. Profili dizeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir profil dizeceğim. Profilim gördüğünüz gibi bomboş. Ben böyleyim arkadaşlar. Oyunu fazla takmıyorum. Oyunun bir şeyleri göstermeyi fazla sevmiyorum. Ama şuraya bir güzel bir profil yapacağım. Şimdi arkadaşlar hesabımın içeriğine girmeden önce sizlere ufak da bir duyuru yapacağım. InnovaPin'le devam eden bir işbirliğimiz var. Ve devam eden güzel de bir çekilişimiz var. Şu anda ekranda da gösteriyorum arkadaşlar. Toplamda dört bin T L bakiye dağıtıyoruz arkadaşlar. Ve toplamda da gördüğünüz gibi on üç kişiye ödül veriyoruz arkadaşlar. Çekiliştir, çıkmaz demeyin arkadaşlar. Açıklamalardaki linkten gidip hemen kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar sizden ricam gücümüzü gösterelim. Beni de bir takip edin arkadaşlar. Ve çekiliş şartlarımız çok basit arkadaşlar. Kanalımıza abone olacaksınız. InnovaPin'den kayıt olun. Zaten kayıtlıysanız arkadaşlar hemen gidip profilde sadece beni takip edin ve ücretsiz bir şekilde çekilişlere katılın. Evet arkadaşlar, InnovaPin'de zaten elmas fiyatları da çok uygun arkadaşlar. Elmas fiyatlarına da bakmayı unutmayın. Hem I D üzerinde hem de e-pin olarak, e, elmaslarınızı güvenle satın alabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir kasadan giriş yapalım. Evet arkadaşlar, kasaya geldiğimizde beş yüz otuz iki tane şöyle paket halinde kostümümüz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle gelelim. Kobralar falan bende açık arkadaşlar. Özel modlara gelen bazı kostümler de açık. Yine kurt adam vesaire de var arkadaşlar. Yine Naruto kostümleri de var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Gababunda ve iki tane süper ifadeyi almak için orada bayağı bir kostüm almıştık arkadaşlar. Yine eskilerden eski seçkinler bunlar var. Yine atölyeler var arkadaşlar. Yine mor tavşancık vesaire var. Yine yedi artı üç atölyeler de var. Gördüğünüz gibi. Yine burada arkadaşlar özel kostümleri de çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Zaten hayalet atölyesi vesaire de yine bende var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, kostüm paketlerimiz bu şekilde. Şimdi gelelim arkadaşlar şöyle boydan kostümlere. Boydan kostümlere geldiğimizde arkadaşlar kanunsuzların tamamı var. Hayalet ve neon da var yine arkadaşlar. Ve yeşil kanunsuz da olmak üzere arkadaşlar bütün renkler mevcut. Yine dino, dino kısmında da güzel dinolarımız da var. Şimdi arkadaşlar şöyle genel olarak baktığımızda bin üst bir türlü olamadım. dokuz yüz kırk iki üst var arkadaşlar. altı yüz doksan dört alt var. Yine arkadaşlar ayakkabılarda altı yüz yirmi yedi. Yine saçlar arkadaşlar beş yüz otuz, dört yüz on bir tane de yine yüz maskesi var. Saçlara baktığımızda arkadaşlar şu saçları daha çok kullanıyorum. Mesela şunu ve şu siyah topu zaten benim vazgeçilmezim. Yine ara sıra da bu beyaz şeyi kullanıyorum arkadaşlar. Beyaz saçı. Yine siyah şapka. Bu şapkaları da kullanıyorum arkadaşlar. Fazla da kombin yapan bir insan değilim zaten. Evet arkadaşlar şöyle aşağı doğru gelelim. Saçlarımız bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi yüz maskelerine geldiğimizde arkadaşlar en çok sevdiğim bu atölye e, maskesi arkadaşlar. Bu atölye maskesi dışında arkadaşlar yine bunu da kullanıyorum. yedi artı üç. Yine sakal vesaire kullanıyorum. Onun dışında arkadaşlar yine güzel yüz maskeleri de var. Yine arkadaşlar eski seçkinler var gördüğünüz gibi. Yine özel saçlar var. Yine bende zombi samuray da set olarak da var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben. Yine tabii ki efsane palyanço da var arkadaşlar. Yine tavşancıklar var arkadaşlar. Tavşancıkların iki tanesi de mevcut. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani güzel saçlar vesaire var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hesabım hiç de boş değil. Şimdi hemen gelelim. Şunlar yüz desenleri. Bunları geçelim arkadaşlar. Üstlere geldiğimizde yine üstler bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi sekizinci sezondan açık. Yine siyah ve beyaz kazak var. Yine basketçi olsun, hayalet atölyeleri vesaire olsun. Yine bunlar da mevcut arkadaşlar. Evet, toplamda da şöyle baktığımızda da dokuz yüz kırk tane üst mevcut. Yine melek pantolonuna geldiğimizde mavi arkadaşlar, kırmızı, beyaz ve e, evet arkadaşlar e, yeşil maalesef yok. Yine arkadaşlar sarı da yok bende melek pantolonlarında. Evet arkadaşlar pantolonlarımız da bu şekilde, yine önemlilerini sizlere gösterdim.
Ayakkabılara geldiğimizde arkadaşlar ayakkabılarımız da yine bu şekilde toplam altı yüz yirmi yedi. İfadeye geldiğimizde iki yüze, iki yüze yetişemedik arkadaşlar. Ben ifadelerde şu anda yüz yetmiş dört tane ifadem var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama özel ifadeler, güzel ifadeler hepsi var arkadaşlar. Kalp, bayrak, işte evolar, yine eski güzel ifadeler var. Yine geliş animasyonu bakımından hesabım çok dolu. yirmi üç tane geliş animasyonu var. Yine burada kostüm arkadaşlar, işte değiştirme animasyonları vesaire. Yine burada iki tane süper ifade var. İki tane süper ifadenin de tamamını aldım. Şöyle gelelim koleksiyona gelelim. Sırt çantalarımız arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel sırt çantalar var. iki yüz yirmi bir tane. Yine Rus sandıklar bu şekilde. Yine paraşütler bu şekilde. Uçan motora geldiğimizde çok güzel uçan motorlar var arkadaşlar. Mesela şu son gelen olsun. Mesela şu, şu. Çok güzel uçan motorlarım var arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Gök tahtası yine standart arkadaşlar. Yani eksiksiz bir sürü var tabi, eskiler hariç. Çok güzelleri mevcut. Araçlara geldiğimizde otuz beş tane spor araba var arkadaşlar. En sevdiğim şu, şunu sarı olan arkadaşlar. Onu yıldızlamış mıyım bakayım. Evet, şunu bir yıldızlayalım. Bu çok güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onun dışında yine gördüğünüz gibi bir sürü spor arabam var. Yine motorlarımız bu şekilde arkadaşlar. İşte canavar kamyonlar bu şekilde. Jeepler yine bu şekilde. Yine kamyonetler arkadaşlar bu şekilde. En sevdiğim kamyonet bu. Yine bu da hoş ama en sevdiğim arkadaşlar şu. Evet bu. Bunu çok seviyorum ama şöyle şekilli şukurlu kamyonetler de gelmeye başladı oyuna. Yine suda giden araç ve düldüller bu şekilde. Profile geldiğimizde arkadaşlar yirmi yedi tane pinimiz var. Yine üç yüz seksen dokuza beş yüz kırk avatar ve bayraklar var. Kreatörü kuşanıyorum arkadaşlar. Yine diğerlerine geldiğimizde burada bir sürü arkadaşlar evrim taşı, işte artan şablonlar vesaire var arkadaşlar. Ve on beş tane de sihirli küpüm var. Hiç de az değil. iki yüz on ikide sihirli küp parçacığım var arkadaşlar. Onu söyleyeyim baştan. Şöyle burası da bu şekilde arkadaşlar. İsim değiştirme kartım var mı fazladan? Evet, on tane de isim değiştirme kartım var. Hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Laboratuvar diyelim. Evet, kitaplara gelelim. Kitaplara çok yüklenmedim arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi zaten incelediğimizde de sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle baktığınızda kitapların arkadaşlar bir tanesi, hatta evet bir tanesi kapalı. Diğerleri de iki üç açık arkadaşlar. Bir tanesi sadece Paradox full. Diğerleri böyle üç beş üç beş. Efsanevi kıyafetlere geldiğimizde arkadaşlar şöyle bakalım. Evet, bende üç tanesi kapalı arkadaşlar. Onun dışında Kobra vesaire açık. Yine son gelen rüya alemi zaten gelmedi daha. Şöyle bir Evo silahları diyelim. Bir de Evo silahlarına bakalım. Şimdi arkadaşlar Evo silahlarına geldiğimizde A K, Scar, M P kırk, yine bin on dörtler falan filan bunlar full. İşte M dört A bir altıda kalmış. Yumruk birde kalmış. A N doksan dört ikide. Yine Thompson bir.
Yine bu arkadaşlar bin on dört ikinci gelen akrep yine arkadaşlar beşmiş. Yani arkadaşlar yedi sekiz tane full. Yani çoğunluk Evo'ları da full arkadaşlar. Diğerleri de açık ama işte biraz seviyesi düşük. Silahlar dediğimizde M dört A birler çok güzel var bende arkadaşlar. Bakın en güzel M dört A birler, oyuna gelen M dört A birler hepsi bende mevcut. Yine çok güzel A K'ler de var. Atölyeler vesaire de. Yine Scar'lar bu şekilde arkadaşlar. on sekiz tane Tekno Scar vesaire de var. Yine Groza'lar bu şekilde. Yine Famas'lar böyle. X M sekiz yine bu şekilde. A N doksan dörtler yine bu şekilde arkadaşlar. Yine plazmalar böyle. A U K yine on üç tane. Ve parafallar yine bu şekilde arkadaşlar. Ağaç kakan bu şekilde. G otuz altı da yine böyle. Nişancı tüfeğine geldiğimizde arkadaşlar M on dörtler yirmi tane. Yine S K S'ler bu şekilde. C V D'ler yine bu şekilde. Ağaç kakan on tane. Yine A C seksen de bu şekilde. Makinalı tüfeğe geldiğimizde M iki yüz kırk dokuzlar böyle. Yine M altmışlar bu şekilde. Kortlar yine bu şekilde. Hafif makinalara geldiğimizde U M P'ler arkadaşlar yedi artı üç U M P dışında full Evo'da yine mevcut. M P beşe geldiğimizde full Evo'muz var. Yine arkadaşlar bu ceviz kıran yine çok güzel M P beşlerim var. V S S'ler bu şekilde yine M P kırk full iki tane Evo var arkadaşlar. Onun dışında sarı, poker vesaire de var. M P kırka yüklenilmiş bayağı benim hesapta. Evet yine P doksanlar bu şekilde. Yine Thompson'lar bu şekilde. Vektörler yine bu şekilde. Makon yine bu şekilde. Bizon da yine bu şekilde arkadaşlar. Evet pompalara geldiğimizde köpekçik yine arkadaşlar full bir tane Evo. Onun dışındaki de beş. Yine alevli olsun güzel bin on dörtler var. Spaslar yine on sekiz tane arkadaşlar. M bir sekiz yüz seksen yedi yine on tane gördüğünüz gibi. Yine Mag yediler sekiz tane. Ve şarj bozan yine bu şekilde. Ve son olarak Dragon'a baktığımızda Dragon'da üç tane. Yine bu yeni gelen beş yüz doksanda bu şekilde. Nişancı tüfeğine geldiğimizde A V M'ler bu şekilde arkadaşlar. Kar doksan sekiz on iki, yine M seksen iki ve altı, M yirmi dört bu şekilde. Şifacı da yine bu şekilde. Tabancalara geldiğimizde Deagle beş tane arkadaşlar. Onun dışında şöyle gelelim. Evet. Yine Minuzilere bakalım arkadaşlar. Bir de Minuziler ne alemde. Evet, Minuzi'de sekiz tane yine atölye vesaire de var. Yakına geldiğimizde otuz iki tane tavan varmış arkadaşlar. Burası gayet dolu ve yeterli. Yine palalar burada otuz beş tane. Yine beyzbol sopası kırk tane. Katana yine yirmi tane. Yine burada tırpan var on yedi tane. Efe fıçağı da yine on üç taneymiş. Yumruğa geldiğimizde arkadaşlar yine on iki tane de yumruk desenim varmış arkadaşlar. Gayet güzel, gayet hoş. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere biraz hesabımdan bahsetmek istedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.